Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gacha Life ikide e, kendim oluşturma gibi bir şey yapıyorum. Yeniden bir tane karakter yapmaya karar verdim. Çünkü eskisi biraz güzel gelmedi yani. İlk önce buradan bakıyorum. Bunun olduğunu yeni öğrenmiyorum. Bacak. Bakın beleş. Hayır. Böyle yaptım. Küçük bacağı kaydırdım. Bu güzel. İlk önce saçtan başlayalım. Ne olsun? Hmm. Bu video herhalde uzun sürecek. Her neyse. Buradan güzel bir şey seçmek isterim ama aklıma ilk bu geliyor. Sonra der- değiştiririm belki. Side hair. Ne olabilir ki? Hayır. Hayır. Güzel. Olamaz. Bulamıyorum bir şey. Ne olabilir? Bu belki olabilir. Tamam, bu güzel. Hair sanırım böyle olacak. Yok. Bir tane vardı. Nerede o? Bulamıyorum. Hayır. Bu değil. Böyle öne gidip arkaya gidiyor. O. Ha, bunu bir şey yapabilirim. Bekle. Al. Ha, dönüyor. Küçük yapacağım.
Hayır, saçı sallanma. Normal poz. İstemiyorum sallanmasını. Hayır, beğenmedim. Yok, bu değil. Bu güzel. Tekrar başlıyoruz. İyi bari bu sallanmıyor. Sallanmayan olsun iyi. Güzel bir şey bulacağım. Böyle düz olsun yeter. Güzel. Nerede benimki? Bu mu? Değil. Bu. Yeşil. Döndür. Tamam, yaptık. Ponytail aslında istemiyorum. Güzel olmaz. Hayır. Saç. Düz bir saç istiyorum. Düz istiyorum ama düz olsun. Yamuk istemiyorum. Nasıl tam düz yok ki? İlla yerini değiştirmemi istiyorlar. Ne olabilir? Bu ne? Hayır. Bu ne? Bu ne? Şimdi bunu alacağım. Güzel. Tamam. Bu yok. Bir tane benim vardı. Bu ne? Tamam, bunu seçtim. Eye shape. Benim otuz altı nerede?
otuz altı. Bu neymiş? yüz yirmi dört. Ha. Bu kaçıncıymış? kırk beş. Bu kırk bir. Bu ne? otuz sekiz. Bu muydu? Hangisi daha güzel? Bu daha güzel. Bu güzel. Bu bir içine koyacağım. İçine koyacak güzel bir şey arıyorum. Aa, yeni gelmiş. Sanırım. Hayır, haç işareti asla olmaz. Bu güzel. Bu güzel. Gözlerin içi hangi renk olmalı? Pembe mi yapsam? Hmm. Bu ne olabilir? Böyle yaptım. Highlight. O kadar da şey istemiyorum. Tamam. Nose. Küçük bir tane şöyle koyacağım. Tabi gözükmüyor. Tamam, gözüküyor. Şapka aslında istemiyorum ama gene de bir bakayım. Güzel ama farklı bir kedi koymam lazım. Oha, sekiz dakika geçmiş. Ve ben hala kafasındayım. Nasıl oluyor bu? Hmm. Güzel iki tane küçük kulak istiyorum sadece. Bu güzel. Biraz daha hafif yapacağım. Bu güzel.
Bu ne? Bu gözükmüyor. Hayır. Neden olsun? Bu ne? Hmm. Aha, benim kediler. Kedi kulak. Sinamoro şapka. Bu ne? Bu şu daha güzel. Tamam. Glass olur mu? Çok fazla olacak. Hayır. Face. Yüze bir şey lazım mı acaba? Ha, bu güzel olur. Ama burun göz gözükmeyecek. Bunu istemiyorum. Tamam. Boyun için bir atkı yapabilirim belki. Yok, bunu yapacağım. Bu ne? Kedi. Ben açık istemiyorum. Hatta gerekirse uzun olsun. Bakalım. Shirt length. Bakalım bozmuş. Şimdi bir tane üst bulacağım. Bu güzel. Bunları siyah rengine büründüreceğim. Altındakini tam siyah yaptım. Kolyeye sarı yapacağım. Yoksa pembe mi yapayım? Sarı daha güzel. Burada aslında bıyık yapabilirim. Neden olmasın? Bıyık yapacağım. Tabii varsa. Evet, bıyık buldum. Yes. Hiç gözükmüyor. Ciddi. Dur, saçını pembe yapacağım. Ona göre ama koyu yapacağım. Bu. Altına çok kısa yapacağım. Shirt, jacket, sleeves olur. Ama kısa istiyorum. Kısa kısa. Kısa yok mu? Altındaki elbise ve dizleri neden böyle? Hayır. Bütün uğraşım gitmesini istemiyorum. Tamam, ben bunu düzelteceğim. Pilim düşürdü. Sabunum düştü.
Tamam, benim bir tane siyah eldivenim var. Onu yapacağım. Çok güzel uzun yapacağım. Tabii şu kadar uzun yeterli. Aa, ikide bir aynı yere tıklıyorum. Tam bu güzel. Bell skirt front. Hayır. Prop. Cape tail. Evet, evet tabii ki kuyruğu olacak. Neden olmasın? Çok güzel gözüküyorlar mı? Olur mu? Bu olur gibi. Ben buna bir element ekleyeceğim. En yeşil yapacağım. Tamam. Aha, saçını yeşil yapabilirim. Güzel bir fikir. Uvu uvu böyle kalacak mı? Kalır mı? He, uvu değilmiş bu. Güzel gidiyor mu? Saçı böyle olsa bir sorun olmaz herhalde. Gözlerini böyle yaptım ama değiştirse miydim? Tam değiştiririm. Hep açık renkte açık renkte bir gözüm olmasını istemiştim. Bir gözünü tam yeşil yapacağım. Bir gözünü ise mavi. Van kedisi gibi. Bir şey unuttum. Evet bu.
Bıyıkları tatlı duruyor böyle. Bıyıklarını değiştirmeyeceğim. Prop. Bir şey yapsam mı acaba? Aha, bunu tabii ki koymayacağım. Güzel. Telefon olsaydı daha iyiydi. Kalem var. Hmm, mantıklı mı bilmem. Aha, herkesi yumruklamak için bir balık. Telefon yok. Bütün oyunda telefon yok. Şaka mı bu? Bu bir mektup. Ya telefon yok. Telefon yok. Sinir krizi geçireceğim. Geçirebilir miyim? Hayır. Bu ne? Telefona benziyor bu. Yuppi. Hayır. Bunu böyle açık yapacağım. Burasını tam koyu yapacağım. Yapamıyorum. Yaptım. Artık telefon oynayan kedi oldu. Bir sorunumuz var. Bu. Hangi renk yapsam? Hadi rastgele bir renk seç. Gözlerim kapalı bu arada. Şöyle yaptım. Mor çıktı. Mor nasıl uysun? Tekrar yapacağım. Tamam. Aklımda şu vardı. Çok güzel olurdu. Şu renk tamam. Ben bu yaptım. Bu yaptım. Bu çıktı. Ay. Yine yapıyorum. Yaptım. Üst tarafını direkt beyaz yapmak istiyorum. Yaptım. Aşırı tatlı. Bıyıklar pembe olsun. Mavi olsun. Benim, benim için fark etmez. Ama kulağı gözüküyor. Her neyse gözüksün kulağı. Ve bunu ayakkabısına koymayı unutmuşum. Şaka mı bu? Ayrıca çorap yerine yapabilirim. Ayakkabıyı çorapmış gibi yapabilirdim. Ama yapmadım. Çünkü ben ayakkabı ekleyeceğim. Bunlar çok küçük ve tatlı. Ama bunlara koymayacağım. Bir tane sulu ayakkabı vardı. Acaba nerede? Ay. Oo, bu güzel. Bu güzel. Avokado. Kaç numarası numarası? seksen. seksende kalacağım. Bu olmaz. Bu ne?
Aha, ateş mi çıktı? Ben neden yeni öğreniyorum bunu? Aa, çok tatlı. Her neyse, ben avokado giyeceğim. Avokadonun önü mutlaka güzel oldu mu? Olmadı. Olmadıysa çok açık bir gri yapacağım. Onun gibi ama başka bir şekilde. Neden keltoş kaldın? Kız seçeneklerine bakıyorum. Bu güzel. Hayır. Neden P K X D'de mavi mor saçlı ve burada yeşil olduğumu sormayın. Böyle istiyorum. H. Hmm. on bir yaşındayım ama on iki yapacağım. Bu arada neden yirmi yedi yaşında değilim ki? Birthday. Yok. Bu. Böyle yaptım. Deyden değil. She, her. Güzel. Yok, bunun I D'si. Çok güzel gözüküyor. Öyle değil mi? Buna bir bacağını halledeceğim demiştim. Bacak neden böyle? Bacağı hareket etmiyor. Ve dönmüyor. Sanırım şey base, base böyle. Animation pose. Pa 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 pam pam. Hayır. Bu güzel. Ve bacağım yok. Bacağım uçmuş. Bacağım hareket etmiyor sanıyordum. Bacak geri dön. Bacak. Reset yaptım.
Tam yaptım. Güzel oldu. Biri böyle, biri böyle. Yenisi daha çok beğendim. Bu ne? Hayır, görmediniz. Bunu ne yaptım? Burada hani böyle bir sürü şeyler var. Bunları sırasıyla yüz bilmem ne bilmem ne diye devam ettim. Burada mesela copy all var. Copy hair gibi. Bu arada sayfadan rastgele bir tane seçtim. Sonraki sayfaya geçtim. Sonrakine çevirdim. Böyle yaptım. Tabi bir sürü var. Carlox ee, nerede? Bu. Erkek tabii ki. Canım istediği için. Bunu da öyle yaptım. Bu da çok değişik oldu. Bu ne? Bunu yaptım. Adını önemsemiyorum. Hem rüyada gördüm ama hatırlamıyorum. Her neyse, bu bu videom bu kadardı. Abone olmayı, en son şeyden kaldı bu. Her neyse. Hayır. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Güzel oldu.